Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Payday 2 oynuyoruz ve yanımda Cem var. Cem, soyalım mı abi şuraları?
Abi soyalım ya, bak buralarda dört tane güzel dükkan var. Patlatalım mı kasaları abi?
Abi hepsini alalım, sıkıntı yok.
Abi gel o zaman. Önden ben gideyim be. Gerçi bizim elemanlar.
Yalnız sen bayağı bir psikopatsın kardeşim, hayırdır? Böyle mavi eldivenler falan.
Yok abi. Yok abi, ne psikopatlığı ya. Benim ne kötü bir şey yaptığımı gördün şu oyunda.
Bu arada geçenki vurgundan milyonları götürmüşsün Cem, hayırdır?
Abi hiç yani beni böyle küçük işlerle yoruyorsun. 12 milyon dolarım var, sen hala yani neyse.
Bende de 27 bin var. Niye trip atıyorsun ki abi bana?
Yeter abi, 27 bin de yeter.
<laughs>
Gel bu dükkanın içinde maskeleri takalım.
Takalım abi. Çok pislik bir oyun bu ya. Dur bakayım.
Aynen. Takıyor muyuz abi?
<laughs> Yapıştır kardeşim. Kes tıraşı. Ver gaza.
Tamamdır. Şimdi yat yere.
Yat yere. Yat yere.
Yat kardeşim yat.
Yat yere. Yat yere.
Zorluk çıkarmayın. Zorluk çıkarmayın.
Yat yere.
Abi gel. Bak burada rahat rahat duruyor.
Abi hiç onun umru değil. Yatsana.
Abi bu yatmayacak. <laughs> Of.
Abi sıkarım. Sıkıntı yok.
Ay gözünü seveyim.
<laughs> Sıkıntı yok. Evet şimdi Cem.
Abi şimdi kasa bulacağız seninle abi.
Tamam sen kasayı bul. Bu arada aynasızlar gelecek.
Abi kasayı bul diyorsun da beni burada koru. Neredesin abi?
Abi ben dışarıdayım şu an. Houston'ın yanındayım.
Tamam abi koruma. Onlar beni korur ya. Bırak sen. Bırak koruma abi.
<laughs> Vay abi hemen böyle gönül koydun Cem ya.
Hiç hiç uğraşma bile yani.
Ya sen suçlu kriminal bir adamsın ya.
Abi koyarım tribimi atarım ya.
Bu kadar şey yapma abi.
Ya ne kriminali abi.
Bu kadar yufka yürekli olma Cem.
Abi burası bizim ekmek teknemiz. Ne suçu ne şeyi.
<laughs> Yalnız adamın ekmek teknesi soygun ya.
Şuraya şey koyuyorum ben abi.
İşe bak.
<laughs> Aynen.
Abi bu oyun çok garip bir oyun ya.
Abi matkabı kurdum.
Tamam kardeşim. O zaman şöyle karşıya doğru ben mi geçeyim mi?
Bu arada dur dur abi, ben ne geleyim sen şimdi orada.
Ya Allah aşkına bu bilgisayarcının güvenlik görevlisi değil mi? Sen bizim işimize niye karışıyorsun?
Nerede abi?
Öldürdüm abi.
Ha öldürdün mü?
Aynen.
İyi yapmışsın abi.
Evet abi burada da var bir tane.
Buradaki kasaları matkap kuruyorum abi ben.
Aynen ben de kurdum.
Tamamdır. Şu an sen de mi kurdun?
Aynen. Bu arada aynasızlar geliyor kardeşim.
Abi dört tane şu an matkabımız var. Gelsin bunlar da. Bunları da alırız.
Hop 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 hop. Bir dakika. Evet Cemcim.
Abi <clears throat>
Şu an içeride ben kasalara bakayım abi.
bir dakika abi. Burada iki tane var. Sen güzel kasaya kurmuşsun abi.
Aynen abi ben büyük kasaya yani ben büyük işlerin adamıyım Cem.
Aynen, bir de karşıda var bizim bir tane.
<laughs>
Orada var. Şuraya da bir bakalım.
Aynen bu arada karşıda elemanlar var mı? Aynasızlar henüz gelmemiş. Bu durmuş abi bu.
Gelmemiş mi abi?
Aynen aynen. Bunu tamir etsene abi.
Aynen ben fix diyorum kardeşim.
Tamamdır, ben koruyorum size.
Bu arada birazdan SWAT'lar gelecek. Hazırlıklı olalım.
Abi SWAT'lar gelecek işte, o zaman zaten aksiyon başlıyor biliyorsun.
Aynen.
Tamirledim mi abi?
Aynen abi. Fix dedim ben onu. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Ben polisleri halletmeye çalışıyorum.
Tamam kardeşim. Hop bir dakika bekle orada. Yerde kal.
Dandik polisler var şu an abi.
Yere yat.
Bak kaçacak değil mi? Terbiyesize bak.
Aynen abi bağladım hemen.
Dur şimdi bakalım.
Evet ne iş?
Oo bozulmuş abi.
Ben bunu fix diyorum, koru beni.
Fixli abi, ben koruyorum.
Evet bakalım bu görevi başarıyla tamamlayabilecek miyiz Cem'cim?
Abi ben olduğum sürece biliyorsun yani.
Vay abi adamı görüyor musun ya?
Ben soygunların...
Sen bayağı profesyonel olmuşsun abi. Hayırdır?
Ya yok be abi, profesyonel de değilim. Bana da arkadaş yardım etti. Şimdi böyle <laughs> hava atmayayım da yani.
<laughs> Evet gördüm benim gibi Uber Noob'u. Değil mi?
Aynen. Abi karşıdaki matkap da bozulmuş ya.
<laughs>
Bir güzel matkap alamadın, gözünü seveyim.
Abi bit pazarından düşürüyorsunuz böyle ucuz ucuz matkapları, ondan sonra başımıza bela ya.
Allah'ım ya, ben tamir ediyorum abi. Koruyun beni.
Tamam ben koruyorum abi. Bu arada SWAT'lar geldi kardeşim.
Geldi mi?
Aynen.
Dehşetli müzik de girdi zaten.
Alacaksın boruyu. Aynen.
Abi 15.000 dolar çalmamız lazım. Sonra fırlayacağız.
Tamam kardeşim.
Şu tarafta.
Oo abi müzik de iyi gaz veriyor ya. Dur bakayım.
Aynen, müzik çok iyi ya.
Evet şöyle gireceğim abi.
Abi bakalım buradaki hop patladı bir matkap daha.
Şu içeri bakacağım ben. Evet.
Abi kaç saniyemiz kalmış?
157 saniye.
Güzel. Bunlarda kaç saniye?
Ona bir bak.
Bakalım 57 saniyede burada abi. Şunu da tamir ediyorum.
Tamam kardeşim ben dışarıyı koruyorum. Sen olaya gir.
Sen koru ben.
Hop tak diye geleceksin.
Abi arkanda, arkana doğru var bir tane daha.
Oo, SWAT kaynıyor lan burada. Dur.
Hop geldim.
Can bu arada sağlık durumun nasıl?
Şu an için sıkıntı yok abi, aynen.
İyi. Fena değil. Aynen aynen görüyorum zaten. Alacağız abi. Hadi bakalım. Yapıştır.
Ya bak yine bozulmuş karşıdaki matkap ya.
Aynen. Tamam siz gidin abi ben koruyorum size.
Biz kimiz abi? Şu iki elemanı sayma ya. Onların ne yapacağı belli değil.
<laughs> Abi siz gidin ben olaya kendimi kaptırmışım zaten.
Adamlar. Abi gözünü seveyim. Beni tek bırakma buralarda.
Abi aldım. Evet arada sivil de gitti. Maalesef.
<laughs> Arada sildi git.
<laughs> Aynen.
Abi. Şuradaki kasa.
Sen bir yere yat.
Ben şunu fixliyorum abi.
Tamam sen onu fixle kardeşim. Ben de buradakileri alacağım. Taklaya geleceksin.
Evet, mermileri toplayalım değil mi?
Aynen mermileri topla. Ben biterse bana söyle abi. Bende de şey var ya.
Aynen.
Oo şey
Kasalara çıkma.
açıktı. Hiç doğru düzgün bir şey çıkmadı ya.
Yapma be.
Abi şu büyük kasadan umutluyum ama senin.
Bu arada bizim elemanı alıyorlar ha şu sol tarafta.
Dur abi o elemanı şey yapalım ya, yardım edelim.
Clover'ı. Aynen aynen, Clover'ı alıyorlar.
Hani bot mod yani.
Evet, bot mot abi, sonuçta bizim adam yani. Sıkıntı yok.
Aynen. Sonuçta bizden.
Hop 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 hop. Yat yere, yat yere, yat yere. Oğlum çok fazla geziniyorum dışarıda.
SWAT'lar geliyor şu taraftan.
Dur bakayım ben şuraya. Hop.
SWAT'lar hallettim hepsini. <clears throat> O kasa bozuk mu abi? Açıldı mı?
Şimdi Cem'cim bakacağım abi buraya.
Açılmış abi, bunu da aldım.
Açılmış mı?
Aynen. 3200 dolar çaldık şu an.
Tamam. Tamam, çok güzel. 15.000 mi yapacağız?
Abi bak o büyük kasayı sen açtın. Ondan bir şey çıkmazsa çok kızacağım sana.
Aynen <laughs> abi, düşünsene bir şey çıkmıyormuş. Ona ben zaten matkabı yerleştirdim abi. O şeref bana ait.
<laughs> Aynen hadi.
Aynen, 50 saniyemiz var Cem. 50 saniye koruyalım.
Abi şu dükkana da bakayım ya. Belki burada da vardır.
Tamam, sen oraya yapıştır kardeşim.
Hop hop hop. Çok pis sıkıyorlar şu an. Hah tamam.
Gözünü seveyim. Onlar nereden sıkıyor bize ya? İçeri mi girmişler?
Abi burada matkap koyacak yer yok mu ya?
Oo ulan ne iş? Bir dakika dur.
Yardım lazım mı abi?
SWAT sıkıyor abi. Oğlum her yerden sıkıyorlar şu an. Yat yere, yat yere, yat yere.
Dur şuradan çıkalım. Şuraya bakalım.
Evet Cem, aldım abi.
Abi senin büyük kasanın yanında SWAT vardı bak. Adam şeyi bekliyor.
Aynen aynen, tamam. Alacağım ben onu.
Abi 10 saniyemiz kaldı. Heyecanlıyım.
Abi yapıştıracağım. Hadi bakalım.
Umarım bir şey çıkacak.
5, 4, 3, 2, 1. Ver gazı abi, paralara bak şimdi sen. Destelere bak. Görüyor musun?
Oo tamam. Hepsini topla abi.
Aynen, topla kardeşim.
Topla topla.
Yapıştır.
Abi topladın mı?
Aynen, hepsini aldım kardeşim.
Abi son 1800 doları bir yerden bulmamız lazım.
Tamam. Oo, bayağı bir adam doldu burası.
Abi gel gel beraber şey yapalım, ayrılmayalım.
Tamam, geliyorum kardeşim. Yalnız senin cephane atman gerekecek.
Gel abi burada bir yere atayım ben.
Yapıştır.
Burada mısın?
Aynen buradayım.
Şöyle koydum yere, ben de alayım bundan hatta.
Evet abi, bu arada müzik bayağı bir hızlandı.
Aynen abi son 2000 dolar da bulabilirsek görevi güzel bir şekilde tamamlayacağız.
Evet, yalnız dışarısı adam kaynıyor Cem, dikkat et.
Abi çok da dışarı çıkmamak lazım aynen. Bu arada pek abi ayrılmayalım istersen, sen beni takip et abi.
Oo lan ne iş, şuraya bakar mısın? Sülale boyu gelmişler lan bunlar. Geliyorum.
Bir dakika ben de şöyle bakıyorum. Para gördüğün yerde direkt yapıştır abi.
Bakacağım abi. Burayı açamıyoruz değil mi?
Allah'ım ya.
Evet, burası açılmıyor.
Burada da kasa yok.
Cem biraz temizleyeceğiz abi artık.
Abi temizleyeceğiz.
Bayağı bir dolmuşlar.
Ben karşı dükkanlara bakıyorum.
Hop ne iş? Bir dakika anladım.
Tamam anladım.
Yok mu abicim burada bir şeyler?
Abi şanssızlığa bakar mısın? Gözünü seveyim.
Şurada. Bir dakika, burada da yok. Sen neredesin abi?
Kamerayı uçurdum. Buradayım abi.
Aa, aynen, tamam abi. SWAT'lar içeri girdi bu arada, haberin olsun.
Aynen.
Bizim şunu bulmamız lazım.
Cem acil bir şekilde bulmamız lazım hem de. Yapıştır.
Abi buradaki ya bir dakika. Ha dur dur dur, çantaları açabiliyoruz abi. Çanta dediğim şey çekmece. Buldum buldum buldum.
Oo aynen. Tamam. Aynen çok güzel.
Bunları görmemiştim abi. Şimdi şeyi mi bekleyeceğiz?
Aynen Van'a doğru gideceğiz abi.
Abi Van'ın gelmesini bekleyeceğiz, tamam.
Aynen şu an bekliyoruz. Biz beklerken boş durmayalım.
Ya onları ben nasıl görmemişim?
<laughs> Evet ya çekmeceleri
Daha doğrusu gördüm, üstüne şey yaptım, bug'a girdi.
görmememiz güzel kötü olmuş yani.
Basınca bir şey olmuyordu yani.
Aynen. Evet ben de buradan 2000'i topladım abi.
Vay, patlattın mı 2000'i?
Aynen.
Sen de abi yani. Cebine iki kuruş daha girecek diye.
Abi gözünü seveyim biz niye arıyoruz ki sabahtan beri?
Niye abi?
Yani baksana kasalardan falan alabilirmişiz ya.
Olsun abi, sağlık olsun.
Aynen aynen. Yapıştır. Hop lan hop. Ne iş oğlum üstüm bana mı sıkıyorsun lan?
Abi ben artık şey bekleyeceğim burada ya.
Sen bekle abi. Bu arada ben can atayım yere ya. Senin canın ne alemde?
Aynen aynen. Can atsana abi. Buraya gel ama önce. Ya da dur, ben yanına geliyorum.
Neredesin Cem?
Yanına geliyorum abi. Çıkma çıkma, dışarı çıkma.
Zaten öleceğim abi. Biraz daha takılırsam öleceğim.
Abi dur.
Şuraya attım.
At sen de al o candan abi.
Aynen.
Benim de üstümde çok ağır bir zırh var, şey yapamıyorum ya. Koş.
Aynen bende de ağır bir zırh var ya.
Aynen, koşamıyoruz. Tamamdır. Canları fullledik, gidebiliriz.
Tamam. Van geldi mi?
Geldi geldi.
Tamam kardeşim.
Arkamda mısın abi?
Aynen. Ver gazı.
Buradan gidiliyor mu?
Abi ver gazı kaçacağız.
Bak bir görevi daha başarıyla tamamlayacağız abi.
Aynen abi.
Hop böyle de girerler içeri.
İşte bu kardeşim.
Süper.
Evet. Görevi güzel bir şekilde başarıyla tamamladık. Yalnız oyunu biraz daha öğrenmemiz gerekiyor Cem'cim.
Aynen abi.
O kasalarda biraz taklaya geldik.
Şimdi ne yapalım? Bunun bir de kaçış görevi var abi.
<laughs>
Onu yapalım mı yoksa daha sonra mı devam ederiz?
Yapabiliriz abi, sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Bir de bunun kaçışı var yani. Böyle bırakmıyor adamlar bizi.
Tamam abi yapalım. Evet, ready deyip olaya bir girelim bakalım.
Hadi bakalım abi. Kaçışı da tamamlayabilirsek güzel bir şekilde.
Aynen. Oo abi sokakta dehşet yalnız ha. Yere yat.
Abi cidden bak.
Yat yere.
Şimdi neredesin sen?
Evet abi. Şeyim kalmamış, kablom kalmamış.
Abi buradaki görevimiz de şey, yeni bir araç gelene kadar hayatta kalın diyor.
Aynen. Evet burada tam katliam yapacağız.
Sanki şu van bize yetmiyor.
<laughs>
Burada aynen dediğin gibi abi. SWAT'ları indireceğiz yani.
Oo bir dakika dur.
Şu taraftan çok pis geliyorlar abi. Sürüyle.
Cem aynen ya. İki taraftan da geliyorlar ya. Neyse biz burayı bir temizleyelim ilk önce. Sağ tarafı bir alalım kardeşim. Hop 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 hop. Çok fena sıkıyorlar.
Hop nereden sıkıyor ya bu adam?
Şuradaki mermileri alacağım. Çok deli sıkıyorlar hem de var ya.
Abi 2 dakikaya geliyorum dedi adam.
Tamam kardeşim.
Umarım dedi sözünün.
Fazla <laughs> fazla bekletmesin bize.
<laughs> Aynen. Ya bu gelecek adamı da abi ben tanıyorum. Çok hantal bir herif ya.
Aynen ya. Ulan geçen de bizim işi batırmıştı var ya.
Aynen geleceğim dedi 2 dakikaya 2 saat orada değildi.
Ondan sonra gelmiyor.
Terbiyesiz herif ya.
İçeri girmiyor mu kardeşim?
Girmiyor mu abi? Ben şuraya mermi koydum bu arada.
Şöyle bir... Yok girmiyor. Tamam kardeşim.
Abi, burada var abi yani haberin olsun.
Hemen toparlayayım ben burayı.
Ben de bir mermi alayım.
Ben de buraya bir tane can atayım ya.
Aynen abi at yanında dursun.
Of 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 çok kötü sıkıyorlar.
Şuradan geldiler adamlar sürü ya.
Aynen aynen aynen. Abi toplu kalalım bir yerde.
Aynen aynen. Abi ayrılmayalım sonra büyük sıkıntı oluyor ya.
Aynen ya.
Orada sniper mı var ne var?
Abi çok fena sıkıyorlar.
Of.
Yok sniper yok ya.
Ya nereden sıkıyor ben?
Çok fazla adam var abi.
Abi bir yerden çok pis sıkıyorlar ya.
Kal yerde. Aynen.
Bak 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 dibimde dibimde dibimde. Of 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 yerdeyim.
Ya şu silahın sarsılması yok mu? Abi alacağım. Alacağım seni bir dakika.
Abi sen
Oğlum çok kötü bir yer mi seçtik acaba? Dur gelin.
dur dur beni Hoxton kaldırıyor. Hiç şey yapma sen koru abi.
Tamam tamam. Tamam Hoxton seni kaldırıyor kardeşim. Şu candan al abi.
Dur aynen candan bir alayım. Abi 30 saniye geliyor adam.
Tamam.
Hayatta kalırız be abi. Hayatta of!
Aynen aynen sıkıntı yok. Çok fena sıkıyorlar.
Abi inanılmaz şu an var ya zorladı adamlar.
Aynen ya.
Şöyle sıkayım.
Kaç saniye kaldı abi?
10 saniye kaldı.
Hadi bakalım.
10 saniye kaldı. Nereden gelecek acaba ya? Umarım polislerin dibinden gelmez. Abi geldi geldi geldi.
Nerede?
Gel abi neredesin?
Kaç abi kaç kaç kaç.
Gel gel gel. Hiç arkana bile bakma abi.
Aynen abi bakmayacağım zaten. Şunu alacağım ama. Dur.
Ben de koşamıyorum ya.
Ulan tam zamanda mermi bitti ya.
Gel abi boş versen onu.
Aldım.
Oh be tamamdır.
Aynen.
Evet abi.
Tamamdır abi. Sonunda
Bu sefer kaçış olayını da yaptık. Hatta ben cappuccino to go please.
aynen kaçışı da tamamladık. Aynen abi.
<laughs> Achievement'ı açtım.
Aynı achievement'ı ben de açtım. İyi, fena para gelmedi.
Evet. Aynen, fena para gelmedi kardeşim. Bu bölümü de <laughs> senin zaten milyonların var kardeşim.
Ya benim için değil de abi.
Sıkıntı yok.
Aynen.
Evet, bu bölümü de güzel bir şekilde bitirmeye çalıştık arkadaşlar. Bu arada şöyle kartlarımıza hemen bir bakalım. Umarım para gelir.
Bakalım ne çıkacak. <laughs> Aynen. Bana para geldi abi.
Aynen. Bana ne geldi abi? Bana maske geldi.
Aynen aynen.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.